Denemeye değer mi?
Denemeye değer mi? Bugün iki ekmeğin arasında bastırdığınızda patlayan Alman atıştırmalığını deniyoruz.
Yani ben aslında daha önce bu atıştırmalığı denedim ama çok küçüktüm. Gerçekten hatırlamıyorum. Yani bunun içi krem şanti, üstü de böyle çikolata kaplamalı. Emre ilk defa deneyecek. <laughs> Evet.
Çok farklı kokuyor böyle. Bitter çikolata gibi kokuyor.
Evet. Hadi deneyelim.
2, 3. Bu şekilde yayıldı içine.
Evet. Böyle.
Bayağı doldurdu ekmeği. Tadını size şöyle anlatayım. Krem şanti ve marshmallow'un orta kıvamında bir şey düşünün.
Evet.
İçine o şekilde yayılıyor. Ben ekmeği çok beğendim bu arada. Ekmek de çok lezzetliydi. Genel olarak beğendim.
Yani bu normal yani bunu bulamıyorsanız arasına krem şanti koyun, üzerine de biraz çikolata koyun. Aynı tat olur zaten.
Yok ya, kıvamı bir tık farklı. Marshmallow'un aşırı yumuşağı.
Aynen. Kötü değil ama.
Yumuşağı.
Kötü değil. Güzel.
Fena değil yani.
Orta. Yani bizim künefemiz varken, baklavamız varken hiçbirinin yanından geçemez bu tatlılar.
Farklı bir şey ama ya.
Evet ama bunlar geçemez.
Yanından zaten geçemez. Türk yemek kültürünün hiçbir kültürü yanından geçemez bence ama değişik bir şey denenebilir yani.
Aynen. Evet. Orta.